Gurbet elde bir hal.
Türkiye'den Almanya'ya işçi göçünün 60. yılı çoktan doldu. İşçilerin çocukları günümüzde Almanya başta olmak üzere pek çok Avrupa ülkesinde başarılı iş insanları olarak karşımıza çıkıyorlar. Çeşitli iş kollarında üretim ve hizmet sağlıyorlar. Bugünlerde misafir işçi tanımı Alman basınında yeniden kullanılmaya başlandı ve işçiler yine Türkiye'den gelecek. Yeni göç yasasıyla birlikte nitelikli işçilerin Almanya'da çalışması kolaylaştırılmıştı. Bu kez havalimanları için dönemsel işçi alımı yapılacak. Covid-19 salgını nedeniyle uygulanan kısıtlamalar kaldırıldı. Dünya bilindik düzenine geri döndü. 2 yıl boyunca evlerine kapanan insanlar izin döneminin başlamasıyla havalimanlarına akın etti. Mayıs ayında başlayan yoğunluk Temmuz ayında okulların da kapanmasıyla yerini kargaşaya bıraktı. Pek çok havalimanında insanlar saatlerce kuyruklarda bekliyor, uçuşlar aksıyor, biletler iptal ediliyor. Görevliler yolcuların en az 5 saat önce havalimanında olmasını öneriyor. Çalışan eksikliği nedeniyle emekçilerden daha çok ve daha hızlı çalışması talep ediliyor. Bu ise çalışanların üzerindeki baskıyı artırıyor, iş güvenliğini ve iş akışını olumsuz etkiliyor. Federal Ulaştırma Bakanlığı'nın açıklamasına göre Almanya'da 2000 havalimanı çalışanı eksiği var. İşyeri temsilcileri ise bu oranın ortalama 5000 olduğunu öne sürüyor. Alman Ekonomi Enstitüsü ise ülke çapında 7200 havalimanı çalışan eksiği olduğunu öngörüyor. Havacılık İş Kolu temsilcilerinin istek ve önerisi üzerine Ulaştırma ve Çalışma Bakanlıklarıyla görüşmeler yapıldı. Türkiye'den getirilecek 2000 işçinin Temmuz ayından itibaren havalimanlarında çalışmaya başlaması kararlaştırıldı. Dönemsel işçi alımına herkes başvuru yapamayacak. Havacılık alanında eğitimli, bu iş kolunda çalışan işçiler getirilecek. Konuk işçilerin Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği IATA tarafından verilen yeterlilik sertifikasına sahip olması gerekiyor. En az A2 düzeyince Almanca dil bilgisi ve tehlikeli madde eğitimi almak aranan şartlardan bazıları. Koşulları yerine getiren işçiler Alman makamları tarafından güvenlik taramasından geçirilecek. Uygun işçiler yer hizmetlerinde görevlendirilecek. Çalışma döneminin Temmuz ayında başlaması Eylül ayına kadar sürmesi bekleniyor. Gerekli koşulları sağlayan işçiler işverenlerle yapacakları anlaşmalar sonrası Almanya'da çalışmaya devam edebilirler.
Sendikalara göre havalimanlarındaki kargaşa ve çalışan eksikliğinin sorumlusu havayolu şirketleri. Salgın döneminde kısa çalışma ödeneği ve milyonlarca avroyu bulan kredi desteklerine rağmen işverenler işçi sayısını azaltmayı tercih ettiler. Yoğunluğa ise hazırlıksız yakalandılar.
2000 kişi ve Almanlar Türkiye'den bu insan kaynağını istiyorlar. Net. Maaş. Gelen bilgilere göre Almanya kaynaklı haberlere baktım. 6000 euro maaş.
Türkiye basınında Almanya'ya gelecek işçilerin aylık 6000 avro maaş alacakları haberleri gerçeği yansıtmıyor. Kıdemli havalimanı işçileri bile bu parayı kazanamıyor. Yardımcı pilotlar ayda ortalama 3000 avro kazanıyor. Pilotların kazancı ise ortalama 5000. Çalışma süreleri arttıkça kazançları ayda 10.000 avroya kadar çıkabiliyor. Federal Çalışma Bakanı Hubert Seil, işçilerin toplu sözleşmede belirlenen koşullara göre ücret alacaklarını, geçici çalışma izniyle çalışacaklarını ve havayolu şirketlerinin uygun konaklamayı sağlamalarının zorunlu olduğunu açıkladı. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarak bizimle paylaşın. Erkinses'e abone olun ve bildirim zilini açın.